Bakın, empty sella diye bir şey duymuş olabilirsiniz. Empty sella, yani örneğin bir baş ağrınız vardır, yıllardır geçmiyordur. Sonunda bir nörolog aklına gelmiş, size bir hipofiz M R'ı çektirmiştir ve empty sella tanısı almışsınızdır. Ya da ne bileyim bir hormonal probleminiz vardır. Bir kadın doğum doktoru, bir ürolog veya bir endokrinci bir görüntü istemiştir. Ya da gözünüzde bir görme bozukluğu vardır. Doktor doktor gezmişsiniz. En sonunda bir göz doktoru size bir hipofiz M R'ı istemiş ve empty sella tanısı almışsınızdır. Empty sella, beyinde bulunan sıvının, yani bizim beyin omurilik sıvısı dediğimiz sıvının hipofiz bezini ezmesi anlamına geliyor. Eğer öyle bir tanı aldıysanız bu konuda uzmanlaşmış beyin cerrahını görmenizde sonsuz yarar var efendim. Umulmadık başarılı ameliyatlar yapılabiliyor.